Müslümanın en önemli silahı duasıdır. Ve yaptığı her ibadet aslında bir duadır. Duanın en büyüğü de kıldığı namazıdır. Bizler Müslümanlar olarak kıldığımız namazın bir dua olduğunu kavramış mıyız diye kendimize soracak olursak maalesef onu kavramış değiliz. Eğer ki gerçekten biz kıldığımız namazın bir dua olduğunu bilsek, kıldığımız namazları daha huşu içerisinde kılmak için mücadele veririz. Kıldığımız namazları adabına, edebine dikkat ederek kılarız. Ama bakıyoruz ve görüyoruz ki çoğu zaman, zaman zaman biz de düşüyoruz ki kıldığımız namazlardan gafiliz. Halbuki o namazda bir yer var ki kulun Allah'a en yakın olduğu yer orasıdır. Orası da secde anıdır. Bizler Rabbimiz tarafından duasına bakılarak cennete veya cehenneme gönderilecek kullarız. <clears throat> Eğer bir kulun duası olmasa ben ona niye değer vereyim diyor Rabbimiz. Hal böyleyken bizler dua etmekten çok uzağız diye kendimize baktığımız zaman net bir şekilde görmekteyiz. Rabbimiz şöyle ifade ediyor duayı. Ve kâle rabbukum ud'ûni yestecib leküm. Rabbiniz şöyle dedi, bana dua edin, duanıza cevap vereyim. Rabbimizle eğer ki bir iletişime geçmek istiyorsak muhakkak dua eden kullar olacağız. Bu duayı ederken de dilin çabukluğuyla yapılan, standarda bağlanmış dualar değildir. Evet, zaman zaman böyle yapılır ama asıl dua gönülden, kalpten Rabbine inançla, samimiyetle yalvarıştır ki bu yalvarış yapıldığı zaman, bu dua yapıldığı zaman Allah Celle Celaluhu bu duaları kabul edeceğini ne yapıyor? Bizlere haber veriyor. Eğer ki bir kul Rabbine yakın olmak istiyorsa da duasına o samimiyetle bakacak. Kulun Rabbine yakın olması duasına bağlıdır diye Allah Celle Celaluhu şöyle ifade ediyor. وَاِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّي قَرِيبٌ. Kullarım beni sana sorarsalar bilsinler ki gerçekten ben onlara çok yakınım. Ucibu daveted da'i, dua edenin duasına da icabet ederim. Rabbimiz bize o kadar yakındır ki kulun şah damarından daha yakın olduğunu yine ayeti celilede Rabbimiz bizlere haber vererek duada kulun Rabbine yaklaşmak için en büyük vesile olduğunu, duanın en büyük vesile olduğunu Allah Celle Celaluhu ortaya koyuyor.
Bizler bugün yaşadığımız süreç içerisinde duaya çokça ihtiyacı olan kullarız. Çünkü Müslümanların birbirine yaptığı dualar çok önemlidir. Başka yapacak, başka gücümüz de yok zaten. Elimizden başka bir gayret de gelmiyor. Başka bir şey de yapamıyoruz. Aciziz. Acizliğimizi de Rabbimize sunuyoruz. Ve Rabbimize sadece dualarımızla iltica edebiliyoruz. İşte kardeşlerimize yapılan duanın karşılığının ne olduğunu da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle ifade ediyor. Müslüman bir kul yanında olmayan kardeşi için dua ederse melek onun için istediğin aynısını sana da verilsin diye dua eder diyor. Bu dua karşı tarafa yapılan dua olsa da Allah Celle Celaluhu o duanın karşılığını aynı şekilde dua eden kimseye de verir. Ve Rabbimizin bu vaadine karşılık Allah Resulü de şunu ifade ediyor. Eğer ki bir kul kardeşine dua ederse bu dua makbuldür diyor. Çünkü kardeşin kardeşe duası kabuldür. Sebebi ne? Çünkü sen kardeşine dua ederken kendin için istemiyorsun. Kendi nefsin için bir şey istemiyorsun. Kardeşin için istiyorsun. Yani buradan bir çıkarın yok. Buradan bir menfaatin yok. Tamamen Allah'ın rızasını kazanmak adına yapılan bir dua olduğu için Allah Celle Celaluhu o duayı boş çevirmeyeceğini ne yapıyor? Ortaya koyuyor ve ifade ediyor. Ama bizler maalesef bu hususta gaflet içerisinde olduğumuz da açık ve net ortadadır. Eğer bu gafleti devam ettirirsek, kardeşlerimize, birbirimize dua etmekten kaçınırsak, yarın gün gelir duaya tam manasıyla muhtaç oluruz ama dua eden kimsemiz olmaz diye belirtmek durumundayız. Nasıl ki ordular savaş meydanında mücadele veriyorsa, dua edenler de o savaşın bir parçasıdır. Maddi orduların yanında muhakkak manevi orduların da olması şarttır. Tarihe baktığımız zaman bunu net bir şekilde görürüz. Bedir Savaşı'ndan önceki Allah Resulü'nün duasını hatırlayalım. Ya Rabbi, bugün bu Müslümanları burada helak edecek olursan, bunlar burada yok olursalar, sana artık ibadet edecek hiç kimse kalmayacak ya Rabbi. Bize zafer nasip eyle diye dua ettiğini biz ne yapıyoruz? Siyer kitaplarından net bir şekilde görüyoruz. Sonuç olarak Rabbimiz Allah Celle Celaluhu ne yapıyor? Allah Resulü'nün duasını kabul ediyor ve ayeti celilelerde net bir şekilde ifade ediyor ki binlerce nişanlı at geliyor Medine. Allah Resulü'nün duasından sonra ve Müslümanlara yardım ediyor. Bu hep böyle olmuştur ama gören gözler görmüştür, görmeyen gözler görmemiştir bunu. Kalpleri açık olan Rabbinin sevdiği kullar bunları görmüştür. Bu bizim yakın tarihimizde de vardır. İslam tarihinin her noktasında samimiyetle yapılan her mücadelede Allah Celle Celaluhu'nun yardımı olmuştur.
Bakın şimdi Afganistan'a bakın. Şimdi birbirine girmiş durumdalar değil mi? Birbirine kavga ediyorlar. Halbuki dün birbirleriyle kardeşçe mücadele veriyorlardı. Bir ve beraberdiler. Allah dünyanın sayılı güçleri arasında olan Rusya'ya karşı onlara zafer nasip etti. Nasıl nasip etti? Tankla, tüfekle mi nasip etti? Hayır. İnancıyla nasip etti. Yapılan dualarla onlar kazandı. Bütün ümmet onlara dua etti ve onlar orada kazandılar. Ama sonra birbirlerine düştüler. Ayrılığa gayrılığa düştüler ve perişan oldular. Bugün Gazze'de bir mücadele veriliyor. Bugün Kudüs'te bir mücadele veriyor. Ve oradaki bütün topluluklar bir arada aynı hedef için mücadele veriyorlar. Ve Allah Celle Celaluhu'nun yardımının da nasıl geldiğini şu anda da biz seyrediyoruz, değil mi? Hepimiz görüyoruz. Bir tarafta dünyanın sayılı güçleri arasında bulunan, teknolojik olarak sayılı güçleri arasında bulunan bir devlet, aslında bize göre bir devlet değil. Ama ve lakin karşısında güçsüz gözüken bir topluluğun nasıl güç gösterisini ortaya koyduğunu görüyoruz. Değil mi? Nasıl kaçıyor karşısındaki kafir? Nasıl kaçıyor Yahudi? Kaçacak delik arıyor. Niye? Allah'ın yardımı geldiği zaman, kardeşler olunduğu zaman, dualar birleştiği zaman, her şey bir araya geldiği zaman Allah yardımını esirgemez kullarından. Ama bu inançtan olacak, samimiyetle olacak, hedef aynı hedef olacak. Allah rızasına giden yolda bütün engellere rağmen yolunda mücadele etme kararlılığı olacak. Bu olduğu zaman dualar kabul olur. O dualar birer silaha dönüşür ve karşı tarafı tarumar eden büyük bir güç haline gelir. İşte bunu da bugün net bir şekilde görmekteyiz. Öyleyse biz ne yapacağız? Rabbimize kardeşlerimiz için dua eden kullar olacağız ki yarın ya Rabbi biz kardeşler olarak dua ettik, gereğini yerine getirdik diyebilelim. Peki duanın müstecap olduğu, kabul olduğu yer neresidir? Sohbetin başında da belirttik. Allah Resulü'nün ifadesini daha net bir şekilde ortaya koyalım. Kulun Rabbine en yakın olduğu an, secdede olduğu andır. Öyleyse secde halince çokça dua edin diyor Allah Resulü. Bu namazdaki secde de dahildir. Normal şartlarda dua ederken de secdeye kapanma meselesidir. Dua ediyorsunuz, ağlayarak, kalbiniz titreyerek, vücudunuz debreşerek Allah'ın huzurunda secdeye yatacaksınız ve Allah için dua edeceksiniz. Ve bu dualar Allah Celle Celaluhu'nun geri çevirmeyeceği dualardır.
Çünkü ne yapıyorsun? Boyun büküyorsun. Allah Celle Celaluhu'nun huzurunda eğiliyorsun. Ya Rabbi, ben acziyetimi kabul ettim. Seni büyük güç olarak gördüm. Senden başka ilah görmedim, görmeyeceğim ya Rabbi. Ve senden başka da yardım edecek kimsenin olmadığını kabul ettim ya Rabbi. Huzuruna geldim, huzurunda eğildim, senden diliyorum, senden başka bana verecek de yoktur diye dua etmenin bir göstergesidir secde. Bu bilinçle hareket etmek gerekir. Bizim namazda Subhane Rabbiyel A'la dediğimiz bir duadır. Ama biz o duayı secdede yaparken acaba secdede nasıl duruyoruz, buna bile farkında değiliz. Ne rükûmuz rükû, ne secdemiz secde. Namaz bir dua ama bu duayı ne kadar farkındayız diye de ne yapmak lazım? Hatırlatmak lazım ki düzeltelim kendimizi. Hepimizde eksikler var. Allah eksiklerimizi kabul eylesin, duaya çevirsin, namazlarımızı kabul eylesin ama dikkat etmek lazım. Samimiyeti ortaya koymak gereklidir. Bunu ortaya koymak lazım. Şimdi şu var, bir de kul dua ettiği zaman ister ki duası hemen kabul olsun. Hemen karşılık bulsun. Halbuki onu kabul edecek, karşılık verecek olan Allah Celle Celaluhu'dur. Ve onun dileğinin dışında hiçbir şeyin olması mümkün değildir. Siz dünya hayatında çalışsanız dahi her istediğinizi istediğiniz an alabiliyor musunuz? Para cebinizde olsa bile, zengin olsanız bile her istediğinizi elde edebiliyor musunuz? Mümkün değildir çünkü. Her isteğin yerine gelmesi mümkün değildir. İstediğin kadar güç sahibi ol, kudret sahibi ol, servet sahibi ol, her istediğini alma şansın yok. Allah Celle Celaluhu'nun ettiğin her duanın karşılığını hemen bulma diye bir durum da yok. Bu şu değil, yaptığımız dualar boşa mı gidiyor? Hayır. Dua her halükarda karşılık buluyor ama bizim dediğimiz, dilediğimiz şekilde maddi boyutta dünyada gerçekleşecek diye bir kaide yok. Nitekim Allah Resulü acele etmediğiniz sürece her birinizin duası kabul olunur. Oysa insan ben Rabbime dua ettim de o bu duamı kabul etmedi diye nankörlük eder diyor. Ben dua ettim, Allah duamı kabul etmedi. Bu yanlış bir anlayıştır. Çünkü dünyada duanın karşılığı verileceği gibi ahirete de bırakabilir Rabbimiz. Ve kulun hayrına olan şeyi yapar Rabbimiz her zaman. Bizim gibi hesaplamaz. Geçici olarak hesaplamaz her şeyi. Günübirlik hesaplamaz Rabbimiz. Kulun menfaatine ve çıkarına olan şeyi ona nasip eder.
Dünyada ettiğin bir dua karşılığını alsan ufak bir menfaat ama ahirete bırakılmışsa çok çok büyük bir menfaate dönüşür. Kar elde edilir. İşte bu açıdan yapılan duaların kabul olmadığını düşünmek yanlış bir anlayıştır. Bu insanı daha sonra dua ediyorum nasılsa Rabbim duamı kabul etmiyor diyerek duadan uzaklaşmasına, Rabbine ibadetten uzaklaşmasına, itaatten uzaklaşmasına sebebiyet verecek olan bir yol haline dönüşür. Şeytan da bu yolu çok güzel kullanır. Der ki ey be ahmak, yapıyorsun yapıyorsun da ne oluyor? Nasılsa Allah duanı kabul etmiyor. Sen zaten beş para etmez bir adamsın. Dua etsen ne olur, etmesen ne olur? Zaten şu günahın var, bu günahın var, şu var. Sayar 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 durur sana. Sen vicdanınla bunu hesaplamazsın ama şeytan hesaplar. Niye hesaplar? Seni çok sevdiği için mi hesaplar? Senin kötü bir adam olduğunu söylerken seni düşündüğü için mi bunu söyler? Sen hidayete erişesin diye bunu söyler? Hayır. Senin gardını düşürmek için yapar bunu. Sen zaten şöyle adamsın ya. Senden zaten hiçbir şey olmaz. Sen cehenneme anca odun olursun der sana. Sen de o tuzağa düşersin. Olanı da bırakırsın ve iman gider, farkına bile varmaz. Onun için duanın karşılığını hemen almayı beklememek gerekiyor. Bize düşen dua etmektir. Kabul makamı biz değiliz. Kabul makamı Rabbimiz. Dilediği zaman dilediği şekilde kabul eder. Bize düşen sadece o yolda olmaktır. Rabbimiz bu ifadeyi bizlere haber verirken Allah Resulü şunu da haber veriyor. Hangi dua daha kabule şayandır? Hangi dua Allah katında daha değerlidir diye soruyorlar Allah Resulüne. Allah Resulü şöyle ifade ediyor. Gecenin son saatlerinde ve farz namazlarının peşinden yapılan dua daha makbuldür diyor. Gecenin bir yarısında herkes uyuduğu o anda sen uykundan, istirahetinden kesiyorsun ve Allah için ayağa kalkıyorsun. Abdestini alıyorsun, abdestin dua. Teheccüd kılıyorsun, teheccüdün dua. El açıyorsun, Rabbine yalvarıyorsun. Bu bir dua. Her halin bir dua haline dönüşüyor. Çünkü değerli olan nedir? İnsanların kaçtığı yerde senin yapmandır. Şimdi her şey her yerde böyledir. Savaş alanında senin kahramanlığın nerede ortaya çıkar? Herkes arkana dönüp kaçarken sen düşmana doğru ileriye gidersen kahraman olursun. Değil mi? İşte duada da böyledir. Herkesin gaflette olduğu, herkesin yatıp keyfine baktığı, istirahat ettiği o saatte ayağa kalkmak, Allah'a el açıp dua etmek Allah indinde değerlidir ve karşılığını bulunur. Bir de ne diyor? Farz namazlardan sonra yapılan dua.
Ama bizler ne yapıyoruz? Tesbihatı çekmekten bile kaçınıyoruz. Ama şu değil ha, şu yanlış anlaşılmasın. Adam camide tesbihatını çekmedi, dışarı çekti, tesbihatını yaptı, bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Tesbihat yapılsın, dua edilsin. İlla cami içerisinde yapacak diye bir kaide yok. Yani bu olmayan bir şeyi biz söyleyemeyiz. Buradaki amacımız ne tesbihatı camide yapmakla? Hem bu terk edilmesin, sünnet-i seniye terk edilmesin, hem de dua edenler içerisinde duası kabul olan birisi varsa bizim duamız da onun yüzü hürmetine kabul olunur diye biz duayı caminin içerisinde yapıyoruz. Ama kişi duayı dışarıda da yapabilir mi? Yapabilir. Ama muhakkak yapmalıdır. Ama tesbihatı terk ederse sonra sünnetleri terk etmeye başlar. Namazın önünde ve sonrasında kıldıklarımızı, daha sonra da yavaş yavaş farza gelir. Bunlar birbirini tetikleyen bir domino taşı gibidir. Birine dokunduğunuz zaman, düşürdüğünüz zaman diğerleri de peşi sıra düşer. İslam laçkalığı, İslam gelişi güzelliği kabul etmez. Çünkü laçkalık ve gelişi güzellik daha sonra başka kötü şeylerin önünde açar. Gün gelir insan artık Allah'ın dinine inanmayacak noktaya kadar gelir. Şimdi bazı insanlar var ki aşırı derecede ibadet edip o ibadetten bıkkınlık gösterip daha sonra da işi Allah'a isyan edecek kadar bir noktaya getiren insanlara da şahit olur. Ben ömür boyu namaz kıldım, ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Haşa. Dua ettim de ne oldu? Allah kabul etmedi. Zaten haşa olsaydı kabul ederdi gibi bir mantıkla şeytan onu işler, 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 altını oyar. Bir gün gelir o bina çöker. Dünyası da kararır, ahireti de kararır. Onun için biz her zaman Rabbimizle irtibatı kesmeyeceğiz. Rabbimizle irtibatımız devam edecek. Rabbimizle olan irtibatın da duamız olduğunu unutmayacağız. Rabbim bu duaların karşılığını bize muhakkak vereceğini aklımızdan çıkarmayacağız. Rabbim bizlere duası kabul olunan kulların arasına girmeyi nasip eylesin. Rabbim kardeşleri için dua edenlerden olmayı nasip eylesin. Rabbim bizleri duasının karşılığında cennete varan kullardan olabilmeyi nasip eylesin.